Selamun aleyküm kankiler. Ben YusuferdemHonda. Honda'yı seven aga. Aga demişim. Honda'yı seven YouTube'cu. Şaka. Şaka oğlum, şaka değil. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi bu kanal Lia Kutiçan'ın. Lia Kutiçan ne yaptı? Şimdi göstereyim. Arkadaşlar bakın. Bunu yapmış. Bunu yapmış. Bunu şimdi emoji cat'e yapayım mı? Şunu da yaparım ha. Anti emoji cat yazıyor. Hacı! Ulan Lia! Duyuyorsun değil mi? Duyuyorsun değil mi? Bak bu videoyu sil. Silmezsen ben de emoji cat'i öldürürüm. He? Öldürürüm. Allah Allah. Öldürürüm. Sil. Arkadaşlığımız biter yoksa. Daha doğrusu bitmez de. Sil. Küserim. Silmezsen görüşeceğiz. Görüşeceğiz demişim. Sil lütfen. Bunu sil. Sil. Sil bunu. Emoji cat'i de sevmiyorum artık. Sevmiyorum artık demişim. Hiç sevmiyorum ki ya. Hayat çünkü bunlar. Hayat. Hayat diyorum. Hayat yani aga. Şimdi bak. 2 ya bu. Şunu sarı yaptım. 2. Tamam mı? Bu 2 ya. Ben bunu da dislike attım. İyi yapmışım yani. Bak kapçuklu iskelet haber vereceğim ha. Bundan sonra anti emoji catlere böyle bir şey yok. Yani sevmedim işte, sevmedim. Dur sil.
Bak. Turuncuyu öldürürüm yoksa. Turuncuyu. Öldürürüm. Arkadaşlar ya, özür dilerim. Şey yaptık. Annem odaya girdi, o yüzden mikrofonu kapattım. Bak Lia, bunu lütfen sil. Lütfen sil. Sil. Neyse, görüşürüz. Bay bay.